Merhaba arkadaşlar, Bilinmeyenler kanalına hoş geldiniz. İyi dinlemeler. Hikayeye geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak ailemize katılabilirsiniz.
Benim adım Selda. Anlatacağım bu olay Hatay'ın Cintepe köyünde başımdan geçti. Bu köyde birçok cin vakaları yaşandığı için Cintepe diye olarak adlandırılır. Hatta onların insanlara görüldükleri bile söylenir. Hikayeme başlamadan önce köyle ilgili dedemin yaşadığı bir olayı size anlatmak istiyorum. Sonra da bizzat yaşadığım bir olayı size anlatacağım. Dedemin adı Mustafa'ydı. on yıl önce rahmetli oldu. Dedemin bize aktardığı gibi onun ağzından size anlatacağım. Bir akşam tarlada işim bitmişti ve atıma binmiştim. Eve dönüyordum. Ormanın içinden giderken karşıma bir adam çıktı. Yaşlıydı ve beli büküktü. Bana durmam için el etti. Bu adamı tanımıyordum. Merak içinde yanında durdum. Kimsin amca, yolunu mu kaybettin dedim. Bu arada atım huysuzlanıyor ve yerinde durmuyordu. Adam bana az ileride bir düğün var, beni oraya götürür müsün diye sordu. Ben de yaşlı olduğu için kıyamadım. Atıma bindirmek için aşağıya indim. Adamı ata bindirmeye çalışıyordum. Ama at huysuzdu ve yerinde durmuyordu. Atı zar zor zapt ettim ve adamı bindirdim. Adam sanki usta binici gibi atı aldı ve bastı gitti. Ben de orada öylece kaldım. Eyvah, atı kaptırdık düşüncesiyle dövüne dövüne atın gittiği yöne doğru yürümeye başladım. Yaklaşık yirmi dakika karanlıkta yol yürüdüm. El feneri olmadığı için önümü zar zor görüyordum. Az sonra ormanın içinde kahkaha atan insan sesleri duydum. Sesin geldiği yöne doğru gittim. Çok geçmedi ki atımı bir ağacın yanında gördüm. Çok şükür diyerek yanına gittim. Yularından tuttum ve geri dönecekken bu sefer garip sesler duymaya başladım. Gülüşmeler, konuşmalar ve şarkı söylemeler falan. Atımı alıp sese doğru yöneldim. Çok geçmedi ki o korkunç manzara ile karşılaştım. Abartısız söylüyorum, belki yüzlerce cin şarkılar söyleyip oynuyordu. Boyları elli santimi geçmeyen bu varlıklar sanki düğün yapıyordu. Korkudan atıma bindim ve oradan uzaklaşacakken o yaşlı adam belirdi. Atın yularını tuttu ve nereye böyle dedi. Düğünümüzü gördün, hediyeni vereceksin dedi. Ben dua edip besmele çekiyordum. Ne hediyesi diye sordum.
Ne var atının heybesinde dedi. Bir şey yok, kuru ekmek, sabahtan kalan yemek artığı var dedim. Ver dedi. Hemen çıkarıp verdim korkudan. Verdiklerimi alıp zıplaya zıplaya diğer cinlerin arasına katıldı. Ayakları tersti ama vücudunun diğer kısımları aynı insan gibiydi. Çok korkmuştum. Atı koşturarak köye döndüm. Dedemin ve köyde yaşayan diğer yaşlı insanların birçok yaşadığı olay var. Hatta bazen evlerinin kapısını çalıp kaçarlarmış. Hayvanları boğarlarmış, öldürürlermiş. Evden yemek çalarlarmış. Bu yüzden bu köyün adı Cin Tepesi koymuşlar. Şimdi size bizzat şahit olduğum hikayemi anlatıyorum. Nereden başlayacağımı pek bilemiyorum. Olaylar tam olarak şöyle gelişti. Şu an yirmi yedi yaşında olan bir ablam var. Bu yaşananlar ablamın başına da geldi aslında. Dört kardeş evdeydik. İki büyük ablam, bir de abim. Pazar günüydü. Annem ve babam düğüne gitmişlerdi. Akşamüstü beş altı gibi ablamlar biraz tartışmıştı. Küçük ablam Aysun on dört yaşındaydı. Evimizin önünde incir ağacı vardı. Sıcak çay küspesini incir ağacının altına döküp sinirle eve girdi. İçeri girdi ve uyudu. Çok geçmedi ki ağlayarak tekrar uyandı. Evde sadece dördümüz vardık ve hayli korkmuştuk. Bağırıyordu. Annemi öldürdüm. Bakın yerde yatıyor. Görmüyor musunuz diyordu. Ev sahiplerimiz ve köyden birkaç kişi sesi duyup başımıza bir iş mi geldi acaba diye bize bakmaya geldi. Ev sahibimiz Neriman teyze ablamı o halde görünce Kur'an-ı Kerim okumaya başladı. Kur'an okunduktan sonra ablam biraz da olsa normale döndü. Ama bazı gecelerde ağlayarak uyanırdı. Ya da gece herkes yatarken o evin içinde gezer ve kendi kendine konuşurdu. Bu böyle iki üç yıl kadar sürdü. Anlattığım olayların dışında değişik olaylar yaşanmıyordu. Bir gece uykumdan ablamın o pis kahkahası ile uyandım. Abla ya yine mi diye diye odasına gittim. Gördüğüm manzara şu şekildeydi. Eline kağıt kalem almış, anlamsızca şekiller çiziyordu. Abla ne yapıyorsun diye seslendim. Al bak dercesine bana çizim yaptığı kağıdı uzattı. Kağıda kafası olmayan küçük küçük bebekler çizmişti. Başka bir kağıt daha uzattı. Onda da elinde bıçak olan tek gözlü bir varlık çizmişti. Ablamın hareketleri beni korkutuyordu. Ben onu orada bıraktım ve odama geçip kapıyı kilitledim. O şekilde uyumaya çalışıyordum ama uyuyamıyordum. Çünkü çok sinirli, her şeye bağırmaya başlamıştı. Gidin buradan, beni rahat bırakın diye bağırıyordu. Sanırım onları görüyordu artık. O gün sabahı amcam geldi bize. Tanıdığı bir hocaya muska yaptırmış. Boynuna taktık ve birkaç yıl ablam düzelir gibi olmuştu. yirmi üç yaşına kadar iyiydi.
Hiçbir sorunumuz yoktu. Ta ki o geceye kadar. Ben o zaman on altı yaşımdaydım. Bir cumartesi günü köyden bir arkadaşımız ablamdan yardım istedi. Ablam aşırı becerikli bir kızdır. Resim çizme ve hediye yapma konusunda her iş gelir elinden. Arkadaşımız pazar günü sözlenecekti ve aynı zamanda sözlüsünün doğum günü olduğu için ablamdan yardım istedi. Biz de kabul ettik ve evlerine gittik. Ablamla ikisi kısa sürede her şeyi hallettiler. İçeri salona geçtik. Kola ve lokum koymuşlardı önümüze. Ben yemek istemediğimi söyledim. Israr etmediler. Ama ablama bir tane lokum yemezsen seni göndermeyiz diye zorladılar. Kıramadı, bir tane aldı. Eve geldik. Her şey normaldi. Babam o gün evde yoktu. Düğün olduğu için halam da kalacağını söylemişti. Yorgundum. Anneme uyuyacağımı söyleyip onların yatak odasına gittim. İki tane karşılıklı çekyatımız vardı. Birinde abim, diğerinde ise ablam uzanıyordu. Bir gürültüyle uyandım. Sanki evin içinde kıyamet kopuyordu. Bağırış ve çığlık sesleriyle gözümü açtım. Şaşkınlıkla gözlerimi ovalayıp salona, onların yanına koştum hemen. Kapıyı açtığımda gördüklerim resmen bütün kanımı bedenimden çekmişti. Ablam abimi boğmaya çalışıyordu. Annem de abimi kurtarmaya çalışıyordu. Ben anne ne oluyor diye bağırdım. Bilmiyorum kızım, anlamadım. Çay istediler yaptım. Şakalaşıyorlardı ve ablam bir anda abinin boğazına yapıştı. Bırakmıyor, gel yardım et hemen dedi. Koşarak yanlarına gittim. Ablamla göz göze geldik. Sen ne yapıyorsun abla diye seslendim. Gözümün içine baktı. O kadar iğrenç bir gülüş attı ki sonunda bırakmıştı ablam abimi ve odadan çıktı ablam. Annem kapının önünde bayılmıştı. Ben ve abim annemle ilgilenirken dış kapının çarptığını duydum. Ablam tesettürlü olduğu için başörtüsüz ve askılı atletle dışarıya çıkmıştı. Abime annemle ilgilenmesini söyledim ve ben de koşarak ablamın peşine düştüm. Bizim evimiz ormanın alt sokağındaydı. Orman çok yakındı yani. Ablamın peşinden koşuyordum. Çok hızlı gidiyordu. Seslendim. Abla nereye gidiyorsun? Beni beklesene diye bağırdım. Ama sanki sağır olmuştu. Beni görmüyor ve duymuyordu. O önden, ben arkadan beş dakika sonra ormanın dibindeydik. Saat gece yarısı iki idi. Büyüklerimizin anlattıklarından duyduğum ve bildiğim kadarıyla bu ormanda gece yarıları cinlerin olduğunu biliyorduk. Ama hiç görmemiş ve denk gelmemiştim. Ablam bacağının tekini ormanın girişine attı.
Ve yoldan yüksek olduğu için tırmanmaya başladı. Şöyle anlatayım. Yolun kenarından itibaren yukarıya doğru yokuş şeklinde ormanlık alan başlıyor. Ve dağ eteği gibi düşünün, öyle bir yerdi. Ben ise onu yakalamış, onu aşağı doğru çekmeye başlıyordum. Ama inanılmaz bir güç gelmişti ablama sanki. Olduğu yerden kımıldatamıyordum. O an gerçekten aklıma cinler gelmedi. Ama Allah'ım sen yardım et. Gecenin bu vaktinde başımıza bir şey gelmesin diye dua ettim. Ablam bu süre zarfında benimle hiç konuşmamış ve bana bakmamıştı. Bir anda suratıma iğrenç bir bakış attı. Ürkütücü ve kalın ses tonuyla. "Sen kimsin? Defol git" dedi. Sadece parmağıyla dokunmuştu. Ama ben kendimi yerde bulmuştum. Aniden üzerime çıktı ve beni tartaklamaya başladı. Hem dövüyordu hem de pis pis gülüp geber, geber diye söyleniyordu. Sonra üzerimden indi ve yol kenarından büyük bir taş aldı. Ben kaçmak için hareketlendim ama o kadar güçlüydü ki beni yakaladı. Tekrar yere düştüğüm anda elindeki taşı kafama vuracakken abim koşarak geldi ve zapt etti onu. Abime bırak o bir şeytan, öldüreceğim onu, onu öldürmeliyim deyip ağlayıp yalvarıyordu. O gece çok uzundu. Hastaneye götürdüler ablamı ve sakinleştirici yaptılar. Sakinleşse de eli ayağı durmuyordu. Hastanede yaşlı bir teyzeye serum askılığı fırlatmış. Zaten öleceksin, dur ben işini kolaylaştırayım, bunak karı deyip gülmeye başlamış. Sonra eve geldiler. Sakindi ama bakışları iğrençti. Artık her gece on ikiden sabah ezanına kadar bağırıp çağırıyor. Evden kaçmaya çalışıyor. Bizimle dalga geçiyor ve bize zarar vermeye çalışıyordu. Hayatımız mahvolmuştu. Sabaha kadar onu bekleyip sabah yedide işe gidiyorduk. Düzenimiz alt üst oldu artık. Bir akşam babam eve hoca getirdi. Hoca ablamı okuyup muska verdi. Sonra bu kıza cinler musallat olmuş olabilir. Bu muskayı boynuna alsın. Biraz da olsa ferahlar. Yarın size bu işlerden uzman bir arkadaşımı getireceğim. Çünkü bu farklı bir işlem olduğu için eğer içinde cin varsa o hoca arkadaş çıkarabilir deyip evden ayrıldı. O gece babamla başında beklerken uyuyakalmışız ve ben birdenbire irkildim. Baktım ki ablam dışarı çıkıyordu. Hemen babamı uyandırdım. Baba koş ablam gidiyor diye seslendim ve arkasından gittik. Lavaboya gitmişti ablam. Peşine gidip bakmamı istedi babam.
Kafamı uzattım, içeri baktım. Ablam şaşırtıcı bir şekilde abdest alıyordu. Dönüp babama sanırım abdest alıyor dedim şaşkınlıkla. Çünkü Allah kelimesinde bile bize etmediği hakaret kalmıyordu ve ortalığı yıkıyordu. İçeriye yanımıza geldi. Babamla onu izliyorduk. Şaşkınlıkla onu izlerken dolabın üzerindeki Kur'an-ı Kerim'i aldı ve koltuğa oturup okumaya başladı. Okuması bittiğinde ise ne yapıyorsun, iyi misin dedim. O an bize her şeyi anlatmaya başladı. Az önce bir an yaşadım. Siz hepiniz uyuyordunuz. Kapı çaldı. Tam açacaktım ama onlar gelmiştir diye korktum ve açmadım. Annemin yanına gittim. Ama o da uyuyordu dedi. Tekrar kapının önüne geldim. Kapı çok hızlı vuruluyordu. Ne olacaksa olsun dedim ve kapıyı açtım. Arkası dönük yere çömelmiş tesettürlü bir varlık vardı kapının önünde. Çok korktum. Tam kapıyı kapatacağım sırada abla dur dedi. Yüzünü bana döndüğünde şok olmuştum. Bu Büşra'nın aynı ses tonu, gözleri sadece teni bembeyazdı ve çok güzeldi dedi. Abla bu gece yine gelecekler. Eğer Kur'an-ı Kerim'in altmış üçüncü sayfasını abdestli okursan ne kadar da gelseler seni alamayacaklar dedi. Ve kapı yüzüme kapandı. Hepimizin gözü dolmuştu. Çünkü o gelen benim bir buçuk yaşında vefat eden ikiz kardeşimdi. Cinler ablamı almaya çalışıyordu demek ki ve bu yüzden onu rahatsız ediyorlardı. Ertesi sabah bu işlerle uğraşan uzman olan hoca geldi. Ablam hocayı gördüğünde işaret parmağıyla dolu damacanayı hocaya fırlattı. Bakın gerçekten yemin ederek söylüyorum bu olay yaşandı. Tek hareketiyle eşyaları yerinden oynatmaya başladı. Hoca rukiye okumaya başlayınca hocaya saldırıyor ve dövünüyordu. Hoca ise sakinliğini koruyup bize siz karışmayın diyordu. O kadar şey yaşadım ve gördüm. Ama bu olayda anlamadığım şekilde çok korkmuştum. Hoca okumaya devam ediyordu. Sonrasında ise bir süre her yer ölüm sessizliği oldu. Ablam yeşil yeşil sanki yosun yutmuş gibi kusmaya başladı. Hoca o kustuğu şeyi siyah bir poşete koydu. Babama bunu al, üzerine sirke dök ve yak dedi. Babam bahçeye çıktı ve hocanın dediğini yaptı. Dakikalar sonra ablam baygınlık geçirdi. Ayıldığında ise şifa bulmuş gibi kendine gelmişti. Hareketleri ve tavırları oldukça sakindi. Yorgun olduğu ise bariz belliydi. Abdullah Gani amca yani hoca sebebini anlatmaya başladı bize. İncir ağacının dibine kaynar çay küspesini döküp sofranızı bozmuşsunuz. Doğru mu? Diye sordu. Ablam kafa salladı. Ben ise hayretler içerisindeydim. Çünkü o aynı ben de hatırlıyordum. Daha sonra kapı eşiğine yatıp onları rahatsız etmişsin. Hatta birkaç tanesinin üzerine basmışsın dedi ve ekledi.
Seni tam olarak tehlikeden koruyan bir kız çocuğu olmuş. Hayatın boyu o kızı sırtında da taşısan hakkını ödeyemezsin. Eğer ilk hastalandığında seni ormandan çekmeseydi ve ormana girmeseydin seni bir daha kimse bulamazdı, dedi. Çünkü asıl amaçları seni ormana çekip önce aklını sonra da intihara sürüklemekti, dedi. Etkili bir dua hazırladı. Bunu bir ömür boyu sağ omzunda taşı. Allah'ın izniyle bir daha sana yanaşamayacaklar, dedi. Ablam şimdi yirmi yedi yaşında, evli ama iki kere düşük yaptı. Evladını kaybetti. Bu durumun musallatla ilgisi var mıdır, yok mu? Bilemeyiz. Takdir Allah'ın. Ama şu an yeniden hamile ve mutlu bir yuvası var. Ama ben biliyorum ve hissediyorum. Daha bitmedi. Hiçbir şey geçmedi. Çünkü ara ara yine değişiyor tavırları. Ben tavırlarını daha önceden çok iyi biliyorum. Umarım eski durumuna dönmez.